Y K S iki bin yirmi dört tayfa iki bin yirmi dört Y K S yerleştirmelerden sonra e, depremzede kontenjanından yararlanacak olan adaylar var. İşte bununla ilgili detaylı bir video hazırladım sizler için. E, kimler depremzede olarak kabul ediliyor? E, altı Şubat iki bin yirmi üç e, depremin o büyük felaketi e, yaşamış olan hangi iller bunlar? Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Antep, Hatay, Maraş, Kilis, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa il ve ilçeleri, yani merkez ve ilçeleri ve bir de Sivas'ın Gürün ilçesi. Bu ilçelerde ve illerde ikamet eden deprem sırasında deprem sırasında bu illerde ikamet eden öğrenciler veya bu illerde ikamet etmeyip de bu illerdeki liselerde okuyanlar, yani Ankaralısındır, Diyarbakır'da ya da Adana'da okuyorsundur, işte sen de yararlanabiliyorsun. E, kimler yararlanamıyor bu bölgelerde ikamet edip de? Üniversiteye kayıtlı olanlar, üniversiteden mezun olmuş olanlar veya üniversiteden ilişiği kesilmiş, yani kaydını silmiş olanlar e, deprem bölgesinde ikamet ediyor olsalar dahi o zaman için söylüyoruz bakın. Ne zaman? altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde. Sen sonradan başka yere taşınmışsındır, e, ikametini başka yere almışsındır, önemli değil. altı Şubat iki bin yirmi üçte sen bu saydığım iller veya ilçelerdeysen depremzede kontenjanından yararlanabiliyorsun ama üniversite öğrencisi, mezun veya üniversiteden kaydın silindiyse yararlanamıyorsun. Yani bu sene on ikinci sınıfsındır veya ikinci mezunsundur veya üçüncü mezunsundur, hiç önemli değil. Üniversiteyle bir bağın yoksa yararlanabiliyorsun. Ee, depremzede kontenjanı hangi üniversitelerde yer alacak? Bu on iki il sevgili arkadaşlar ve Sivas'taki iki devlet üniversitesi, on bir ildeki on altı devlet üniversitesi, on bir ildeki on altı devlet üniversitesi ve e, Sivas'ta yer alan iki devlet üniversitesi ile birlikte toplam on sekiz tane üniversite. E, peki kontenjanlar nasıldı geçen yıl? E, lisans yani dört, beş ve altı yıllıklarda on iki bin dört yüz dokuz depremzede kontenjan vardı. on iki bin dört yüz dokuz geçen yıl. En çok da tabii ki tıp beş yüz otuz iki, e, hemşirelik dört yüz elli sekiz, bilgisayar mühendisliği üç yüz seksen bir diye gidiyor. Toplamda on iki bin dört yüz dokuz. Ve vakıf üniversitelerinde, vakıf üniversitelerinde her bir bölüm için depremzede kontenjanı ayrıldı. Bir kişilik. Deprem bölgesindeki üniversiteler artı deprem bölgesi dışındaki vakıf üniversitelerinde bütün hepsinde tamamında e, sevgili arkadaşlar artı bir depremzede kontenjanı var. Ön lisans bölümlerinde en çok geçen yıl kontenjan ayrılan beş yüz doksan yedi bilgisayar programcılığı, e, muhasebe vergi uygulamaları E, çocuk gelişimi diye devam etmiş. Ön lisans içinde geçen yıl on bir bin iki yüz altmış sekiz depremzede kontenjan ayrılmış. E, bu yılda üç aşağı beş yukarı aynı çıkacaktır. on iki bin dört yüz dokuz lisans, e, on bir bin iki yüz altmış sekiz ön lisans kontenjanı ayrılmış. E, depremzede aday nasıl yerleştirilecek peki? Öncelikle sevgili arkadaşlar, sizin normal, e, tercihlerinize, normal puanınıza bakılacak. Yani bir öğrenci, e, tercih listesinde devlet veya vakıf üniversitesi deprem bölgesini yazdın diyelim. E sen önce deprem bölgesinde normal puanla yerleştirmeye çalışacak. Kendi puanınla diğer adaylar içerisinde, yani diğer bir milyon dokuz yüz bin A Y T'ye girecek adayla birlikte seni yerleştirmeye çalışacak. E, yerleşemediysen o zaman da depremzede adaylar içerisindeki puan üstünlüğüne göre sizleri o ilk kontenjana yerleştirmeye çalışacak. Yani önce normal bütün bir milyon dokuz yüz bin kişiyle seni yarıştıracak. Eğer o zaman yerleşemediysen de ikinci bir sefer deneyecek sistem. Seni depremzede adaylar içerisinde o bölümü, o üniversiteyi tercih etmiş adaylar içerisinde en yüksekten en düşüğe doğru, e, sıralayacak sevgili arkadaşlar. E, sizlerin soruları olursa da yorumlara bekliyorum. E, yine tercih dönemi geldiğinde Allah nasip ederse ben size depremzede arkadaşlara da, e, diğer bütün arkadaşlara da, e, bilgilendirme videoları çekeceğim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.